Evet, herkese merhaba. Ben Alper İşler. Bugün Mustafa Hakan Özelmacıklı ile birlikte Yarısı Bizden kampanyasının detaylarını konuşacağız. Emlak Bülteni olarak biz aslında her salı canlı yayınlar yapıyorduk. Artık bu konsepti biraz çevirmek istiyoruz. Size bazı böyle niş konulara, özellikle gündem konularında bir bölümde birçok konuyu konuşmak yerine bir konu üzerine odaklanıp o konu üzerinden yorumlar ve beklentilerimizi paylaşmayı planlıyoruz. Daha kısa ve daha hap bilgilerle sizin karşınıza çıkmayı planlıyoruz. Öncelikle Mustafa Bey, direkt konuya gireyim. Yarısı bizdene nasıl bir katılım sağlanır? Yarısı bizden nedir? Bundan kimler faydalanır? Ne amaçlanıyor? Bunları bir genel hatları ilk önce bir toparlayalım. Sonrasında da size çok güzel sorularım var. Onları değerlendirelim.
Tamam. Artık yeni konsepte geçtiğimize göre çok soru hızlı cevapla geçeceğiz. Çok detaylara girmeden.
Aynen, süper.
Yani İstanbul'da kentsel dönüşüm kapsamında riskli yapı olarak ilan edilen yapılara devletin verdiği bir destek. Bu destekte taşınma yardımı, hibe ve krediler var. Oranlarda %25 bir avantaj sağlandı. Daha önce verilen rakamların bir üstüne geçildi. Bu noktada da özellikle 1,5 milyondu destekler, 1.875.000'e konutlarda, iş yerlerinde de 800 bindi 1 milyona çıktı. Bu hibe kısmı 700 bin liradan 875 bine, kredi de 700 bin liradan 875 bine çıkarken taşınma desteği 100 bin liradan 125 bin liraya çıkartılmış oldu. İş yerlerinde de 350 bin olan kredi ve hibe desteği 437.500 liraya, taşınma yardımındaki konuttaki gibi 100 bin liradan 125 bin liraya çıkartıldı. Tabii amaç aslında yarısı bizdendeki bu destekle beraber vatandaşın kentsel dönüşüm kapsamında evlerinin yapılmasına bir nispeten farklı bir şekilde de devletin destek olması önemli bir karar oldu. Çünkü inşaat maliyetlerinde %25 bir artış vardı zaten geçen ayki verilere göre %24, %25 seviyesinde bu destek arttırılmış oldu.
Peki yani kimler yararlanıyor bu konseptten? Yani yarısı bizden bir eski binayı ben yaptırmak istiyorum. Burada maliyeti mi karşılıyor yoksa müteahhitin karını mı karşılıyor? Burada nasıl bir durum var? Hani tam olarak onu da bir detaylandıralım. Tam olarak ne olduğunu da anlayamıyoruz.
Tabii aslında birkaç tane unsur var. Birincisi İstanbul'da geçerli. Yani bunu unutmamak lazım. Yarısı bizden. 39 ilçesinde de geçerli. Kim faydalanır? Riskli yapı sahipleri. Riskli yapı nasıl oluyor? Bakanlığın yetkilendirildiği denetim şirketlerine bina için risk analiz raporu yaptırıyor ve riskli çıkarsa bu bina, ki çok yüksek bir miktarı özellikle zaten riskli çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar 2000 öncesi yapılmış yapı stoğumuzda zaten 600 bine yakın bu şekilde aslında dönüşüme girmesi beklenen yapı var.
Bu yapı riskli çıktıktan sonra aslında süreç başlıyor ama süreç bu kadar kolay değil. Niye? Çünkü hemen yarısı bizden de bu paralar ödenmiyor. Binanın yıkılması lazım, müteahhitle anlaşma yapılması lazım, belediyede bunun protokolünün yapılması lazım. Ve bunları yapma aşamasında da yarısı bizdenin ek şartları var. Mesela diyor ki yarısı bizden, Alper Bey metrekareniz binanızda daha önce 1000 ise 1500'ü geçmemeli. Bağımsız bölüm sayınız 10 ise 15'i geçmemeli. Yani 1,5 katını geçmemesi gerekiyor. Bu önemli bir kriter yarısı bizdenden faydalanmanız açısından. Bununla beraber de aslında bu kapsamda faydalanacak kişiler için herhangi bir gelir ya da kredi puanına da bakılmıyor. Yani bu destek sanki hiç parası olmasa da kişilere verilebilecek bir destek. Zaten devlet öyle bir noktaya getirdi ki bunu. Eğer sen paran yoksa bile sen gel, hani binanı yenile, evde ölene kadar kullan, sonrasındaki kısmı gene beraber çözeriz gibi modeller de var. Ve eskiden bir E-Devlet'ten başvuru şartı vardı. Öyle bir başvuru şartı artık kaldırıldı. Binanın bu kapsamda yarısı bizdene girmesi yeterli. Tabii ki bunu girebilmesi için müteahhit anlaşması, bunun belediyece onaylanması, daha sonra bunun Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne gönderilerek Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nden de bunun onaylanması gerekiyor.
Peki bu Yarısı Bizden kampanyasına ben katıldım. Bu hibeyi ya da buradaki kredi tutarını ben mi alıyorum yoksa bunu müteahhit mi alıyor?
Bunu tamamen müteahhit alabilir. Yani burada
Burada hibe var, kredi var. O
ödeme hak sahipleri adına sadece yükleniciye yapılır.
Hmm.
Burada yardımlarla alakalı üçe ayıralım. Birincisi bu taşınma desteği. Taşınma desteği ya da tahliye desteği diyelim buna. Daire ya da iş yerinde oturan kiracıysa kiracıya ödeniyor. Eğer değilse ev sahibi ödeniyor. Bu birinci kısım tahliyeyle ilgili.
Hı hı.
Hibe ve kredi ise zaten ikisi aynı pakette. Ama hibe dediğimiz aslında devletin verdiği ve bedelini istemediği bir para.
Hı hı.
Yani aslında vatandaşa
Yani yeter ki sen yap binayı.
sen yeter ki yap.
Hı hı.
Kredi ise geri ödenecek bir bedel, şartları var. Bu krediyi de ve hibeyi de öderken diyor ki ben sana bu ödemeyi yapmam. Sen bir yükleniciyle anlaş, yani müteahhitle anlaş.
Hı hı.
Ben bu müteahhite, senin bu paranın müteahhite parça parça ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceğim? İşe başlayınca %30'unu vereceğim. Taşıyıcı sistemi bitirdiğinde, ki biz buna kısmen kaba diyoruz, %30'unu vereceğim.
Hı hı.
Sıvı aşamasına gelince %30'unu vereceğim. Bina yapı kullanma izin belgesi, yani iskan alınca da %10'unu vereceğim. Yani %100'ünü ben ancak böyle bir çerçevede hani ödeyeceğim diyor ve sana ödemeyeceğim, yükleniciye ödeyeceğim diyor.
Peki bu TÜFE oranında bir güncellemeden bahsediliyor. Hani bu aylık artışlar şeklinde mi ilerleyecek? Yani bu kredi kapsamında kullanılan bir bedelse bu TÜFE oranında artış bir süre sonra normal aylık faizin, mevcut aylık faizin üzerine çıkma ihtimalini getirmiyor mu sizce?
Açıkçası şöyle, tabii ki burada bir tüfe var ama zaten ülkemizde gerçekten enflasyon rakamları, kısmen de tüfe rakamları biraz makul çıkıyor diyelim. <laughs> O nedenle aslında vatandaşın hani ödeyemeyeceği bir bedel değil. Bir de tabii şöyle bir şey var.
Hı hı.
Şimdi bu kredinin ödemesi hemen başlamıyor Alper Bey. Bakın burada önemli bir tarih var.
Evet. Güzel.
Diyor ki sistem, geri ödeme yapı ruhsatı alınmasından 2 yıl sonra başlar. Yani diyelim ki biz bugün anlaştık.
Evet.
Siz de benim riskli yapıdaki binamın müteahhitsiniz. Ben size geliyorum, anlaşıyoruz. Tabii bu anlaşma şartlarımızda çok fazla kriter var. Yani 1,5 katı geçmedi, yarısı bizden faydalandık. Ama binanın aynısı yapılıyorsa siz diyorsunuz ki ben bu kadar daha senden para istiyorum.
Hı hı.
Yani örnek yarısı bizden zaten kısmen bu demek.
Hı hı.
Yani diyelim ki 1.875.000 verdi. 1.875.000 daha olsa ne olur? İşte 3,5 ya da 3.700, 3.800. Zaten devlet diyor ki metrekare bina inşaat maliyetleri ve benzeri. Şu an İstanbul çerçevesinde müteahhitler 24.000 26.000 bandında paralar istiyorlar.
Hı.
Metrekare inşaat yapar.
Metrekaresi.
Yani 100 metrekare bir yerde aslında müteahhit 2 milyon 600, 2 milyon 700 gibi paralar istiyor. Ama burada tabii binada fore kazık çıkması, kuyu temel çıkması, ek istenen satın almalar olabilir veya benzeri şartlarla bu rakamlar değişebiliyor. Bazen de şu avantajlar var. Kat fazlası var. Bakın yakın zamanda geçen hafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatı katlarının normal kata çevrilmesiyle ilgili genel bir plan tadilatını onayladı.
Hı, evet. Hı hı, doğru.
Yani çatılar artık normal daireye çevrilebiliyor. Bununla beraber ne çıktı? Belediyelerin parsel büyüdüğü zaman sağladığı ek imar hakları var. Bununla beraber binalarda imar planları değiştiği için orada kat hakları var. Bazen de gerçekten toprak sahiplerinden hiç para çıkmıyor. Yani dairede oturanlardan. Hatta müteahhit üstüne de verebiliyor. Onun için bu hep anlaşmaya bağlı. Ama genel anlamda baktığımızda bu hibe ve destekler bu kısımda özellikle önemli. Yani yeniden yapılanabilmesi açısından. O nedenle müteahhitler açısından ve toprak sahipleri açısından oldukça avantajlı bir koşul içeriyor diyebiliriz.
Peki bu az önce bir örnek verdim. 100 metrekare üzerinden işte hani 25 bin liradan işte taahhüt işiyle müteahhit işi aldı diyelim. Bu 100 metrekare bu tarafın brüt tarafında mı yoksa net tarafında mı? Hani şimdi nete baktığımız zaman aslında bir 2 artı 1 dairenin yani 70 metrekare olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii.
Yani 100 metrekare dediğimiz zaman da bir 3 artı 1 dairenin metrekaresi olduğunu da söyleyebiliriz. Ama burada bence brüt inşaat alanı ile net inşaat alanı arasındaki fark da var.
Doğru.
Hani burada müteahhitler bunun hangisini baz alıyor?
Yani şöyle, tabii ki bu Bu bedel brütten alınıyor hep.
Hı hı.
Çünkü orada kat sahanlığı, asansör boşluğu gibi kriterler var. Yalnız burada şunu ifade edebiliriz.
Hı hı.
Bu 1,5 kat alanı geçmeyecek dedik ki orada sığınak ve otoparklar hariç. Yani sonuçta sadece inşaat alanı olarak baz almayalım.
Hı
Bazen müteahhitler şunu yapabiliyor. Sığınak ve otoparkın bedelini, yani inşaat maliyetini daha düşük tutabiliyorlar. Bana göre daha doğru bir model.
hı.
Çünkü aslında orada bir imalat neredeyse yok. Yani çok sınırlı bir imalat var.
Hı hı.
O nedenle hani oraların metrekaresini böyle 18-20 gibi bantlardan hesaplayıp hani daire içlerinde 24, 25, 26 gibi bantlara çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Bu biraz daha makul. Tabii burada en önemlisi vatandaşın aslında müteahhitlerle ilgili sürecini doğru yönetmesi. Tabii yarısı bizden de bu kampanya ve benzerleri var ama müteahhitler de nispeten böyle bir inşaata başlayacaksa fazla inşaatın üstündeki bedelin bir şekilde peşin ödenmesini ya da bu vadeli ödenecekse bunun ya konut inşaat maliyetindeki endekse göre ya da TÜFE endeksi gibi çeşitli endeks kalemlerine endeksli bir şekilde kendilerine ödenmesini ve bu sayede kendilerinin aslında zarara uğramamasını da arzu ediyorlar.
Hı hı.
Zaten anlaşmazsızlık biraz da buradaki ve ödemelerde çıkıyor. Umarız ki en azından bu biraz daha bu sürecin yönetilmesi anlamında, uzlaşma anlamında daha büyük fayda sağlar.
Peki bu müteahhitler için sizce artı bir şey mi? Çünkü bazı müteahhitler de şey söylüyor. Diyor ki yani ben yani bu inşaata başlıyorum ama hemen paramı da alamıyorum. Hani hatta biz başlıyoruz paralar bile geç yatıyor diye serzenişte bulunan müteahhit dostlarımız var. Hani bu sizce nasıl bir yönde gider? Hani gerçeğe yansıyor mu? Hani böyle bir durum var mı?
Yani şöyle, müteahhitler açısından ben açıkçası riskin oldukça minimize edildiğini düşünüyorum. Çünkü müteahhitlerin birçoğu inşaatla alakalı başlama şartlarında toprak sahiplerinin, yani bina sahiplerinin bu bedellerin belli bir kısmını ödeme şartını koşuyor. Yani en azından diyor ki kat maliyetlerinden %50'si peşin ödemeli diyor mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı
Hatta peşin ödenenlere teminat mektubu veren müteahhitler var.
hı.
Bununla beraber zaten alacağının garantisi devletten. Devlet kentsel dönüşümde zaten yarısı bizden kampanyasında açıkçası çok büyük rakamlarla bina yapılmadan bu sayı 1000 seviyesine henüz ulaşmamıştır.
Hı hı. Hı hı.
Yani yarısı bizden kampanyasıyla yapılan bina sayısı.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
O nedenle hani bu noktalarda devletin ayırdığı bir bütçe var ve bu bütçe zaten çok net kullanılmış durumda değil. Bu noktada en çok aksayan işlerle ilgili de bazı tedbirler alındı. Mesela bu inşaat başlangıcında %10 rakamı %30'a yükseltildi. Yani müteahhite fayda sağlayacak ve ödeme kısmını hızlandıracak noktalar da geldi. Ama müteahhit zaten mümkün olduğu kadar riskini minimize ediyor. Hatta bu yarısı bizden artınca şimdi anlaşma ya da anlaşma aşamasında olanlar hep yazışmalara başladılar. Şimdi her grupta yazışma var. İşte biz faydalanacak mıyız? Tabii bu resmi gazetede yürürlüğe girdiği tarihten itibaren olan anlaşmalarda geçerli ama öncesinde anlaşılmış, evraklar verilmiş. Onlar eski onay aşamasında <laughs> bekleyenler eski hibeden faydalanır.
Tabii onlar geçerli.
Yani aradaki farkı alamazlar.
Bir son tarih var mı bu konuda?
Yok. Yani bütçe el verdiği müddetçe var.
El verdiğince. <laughs>
Vardı eskiden hani tarihler belirlenmişti. İşte o tarihlere başvurular belli aşamada olmuştu ama onlar hep kaldırıldı. Devletten şu an başvuru şartı da yok. Zaten başvuru müteahhitin işte bu dediğimiz %50'yi geçmeyecek şartlarla anlaştığı toprak malikleriyle ilgili olan anlaşma metnini belediye tarafından onaylatması ve sürecin Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı tarafından onaylanarak işlem alınması. Bu kadar hızlı yani iş ve işlemler açısından.
Yani umarım bu duyarlılık devam eder. 6 Şubat'tan sonra kısa bir duyarlılık olmuştu ama şimdi bu 23 Nisan depreminden sonra bu desteklerin de arttırılması aslında hani insanları adım atmaya da bir teşvik sürecini beraberinde getirmişti. Zannediyorum geçen sene yani yaptığımız yayınlardan aklımda kalanlardan biri bu desteklerin belli bir bütçede sınırlıydı. Bu sene itibariyle aslında bu sınırın biraz daha arttığını görüyoruz. Hani yavaş yavaş artık kentsel dönüşümde özellikle İstanbul'da bu sürecin daha da yoğun olması bekleniyor. Ve Mustafa Bey, mesela ben son bir haftadır bazı kiracılarımızın daireden çıktıklarını falan görüyorum. Yani burada bazı binalarda da böyle hasarlar falan da oluşmaya başlamış. Yavaş yavaş İstanbul'un yapı stoğu da değişecek gibi duruyor. Yani bu yapı stoğuna nasıl bir etki sağlar? Hani bu konuda da bir değerlendirmeniz varsa onu da alabilirim.
Tabii şöyle, binaların yenilenmesi açısından bu çok kıymetli. Yani şimdiye kadar yani her halükarda kentsel dönüşümde 400 bin üzerinde bağımsız bölüm yenilendi. Yani yenileme aşaması 200 bin yenilendi, 400 bin yenilenme aşaması da. Yani bunlar önemli sayılar. Tabii özellikle bu açıdan baktığımızda yapı stoğumuzun iyileşmesi açısından her ne kadar biz yerinde dönüşüm istemesek de, bina bazlı dönüşüm istemesek de olmuyor.
Hı hı.
Yani ada bazlı, ada bazlı diye bağırsak da inanın binadakileri ikna edemiyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Hani yan parseli nasıl ikna edersiniz? Hani çok kolay bir değil.
Bir de çok sayıda insan var. Sonra işte çok böyle vefatlar, ölümler oluyor.
Gerçekten, gerçekten çok zor.
Başka birileri giriyor falan. Daha çok zor oluyor.
Yani işte orada oturmayan çok dönüşüme girsin istemiyor. Öbürü benim maddi imkanım yok diyor.
Evet.
Hani o kadar gerçekten uğraştırıcı ki ben mesela devlet açısından şöyle bir mekanizmasının devreye alınmasını çok daha arzularım.
Hı hı.
Bilmiyorum böyle bir soru var mıydı ama yani orada en önemli sıkıntı şu an vatandaşla müteahhitin anlaşma aşamasında geciken işler ve yani şey kısımları.
Evet.
Halbuki burada yapılacak inşaat alanı, inşaat türü, teknik şartnameler belli olsa, sistem olsa, o sistemlerden müteahhitler teklif verse ve devlet de hani burada o işi organize eden olsa, Yani devlet birilerine ihale vermesin ama ya vatandaş da en azından müteahhitin arasında bir kısım olsun.
Evet, evet, aynen.
Şimdi bakın yarısı bizden de bu çok kolay değil ama şeffaf bir şeye ihtiyaç var.
Ama bu da başta kayırmaları beraberinde getirmez mi ya? Hani ya bir de
İşte ne bileyim müteahhitlerin ABC karnesi var, şusu var, busu var. Ne bileyim hani garantörlük veya benzeri olabilecek modeller var. Ama şimdi şöyle de düşünün. Şimdi dedik ya mesela yapıma esas proje hazırlanıyor. Yapı ruhsatı çıkıyor.
Hı hı.
Ancak kat irtifakı kurulduktan sonra hani yarısı bizdene müracaat ediyor. Şimdi hani bu olacak mı, olmayacak mı, devlet o desteği verecek mi, vermeyecek mi?
Hı.
Mesela bunlar insanlarda istenen bir soru işareti.
Hep maliyet. Evet.
Bununla beraber zaten yapı ruhsat tarihinin 1.4.2023 sonrası olması lazım. Yani bu kampanya ilk çıktığında öyle çıktı.
Hı hı.
Bakanlık bu belirlenen kısımda özellikle ilçe belediyesi üzerinden kat irtifakı kurulduktan sonra ödeme yapıyor ama kat irtifakı kurana kadar gelmek zaten bir vakit alan bir unsur. O nedenle hani bu kısımlarda da belki hani bir müteahhit havuzu oluşturulması mı deriz? Müteahhitlerin teklif verebileceği ya da teklif alabileceği bir sistem ihtiyacı mı deriz? Evet, hani bunu gerçekten belirlemek zor. Yapı zeminine göre, zemin etüdüne göre çok farklı inşaat teknikleri ya da maliyetleri çıkabiliyor ama ister istemez bu tarafta da bir şeye ihtiyaç var ya da birimlerin ya da baremlerin belirlenmesine ihtiyaç var gibi.
Hı hı. Peki hızlı sorulardan hemen zamanı da daha verimli kullanmak adına kirada oturanlar bu kampanyaya yararlanabiliyor mu?
Taşınma yardımı evet.
Hı hı. Kampanyaya yararlanmak için risk raporu şartı var mı? Hani kesinlikle bir risk raporu alınacak.
Var. Riskli çıkması lazım. Risk yapı tespit raporu bakanlığın yetkilendirdiği kuruluşlarca alınmaz.
Peki destek alındı. Destek alındı. Destek alan kişi dairesini satma durumu var mı? O nasıl ilerler?
Satabilir ama üzerinde tabii buna ilişkin şerh olacak.
Hı hı.
Yani onunla ilgili borç.
Bu hibenin şerhi mi olacak yoksa mesela kredinin şerhi mi olacak?
Tabii. Tabii o kredinin şerhi olacak mutlaka. Onun için hani o sürecin ya satarken kabul edilmesi lazım ya da hani borcun kapatılması lazım.
Hı.
O borcu kapamayla ilgili ek imkanlar ya da süreçler söz konusu olabilir. Ama o taşınmazla ilgili onu kısıtlayıcı durum söz konusu.
Peki bu kampanya gerçekten süreci hızlandırır mı? Yani insanlar buna yönelir mi? Yani bu kampanya var hemen binamızı yenileyelim derler mi yani? Hani bu geçmişte aldığımız derslerden bakınca.
Yani şöyle derler mi? Ne kadar derler? Destek ne kadar arttı? %25. Benim de tahminim hani %25 fazlalaşır.
Hı hı.
Yani evet deprem tedirgin etti insanlar ama uzlaşmak, anlaşma kısmı gerçekten zor.
<chuckles> Hı hı. Evet.
Yani bu dönem tabii müteahhitler de böyle bir iş yoğunluğu, teklif aşaması ve benzer aşamalarına girdiler.
Ama hani bunu etkileyen birden fazla faktör de var. Yani iş gücü açısından eksikler var.
Hı hı.
Hani nispeten ekonomik açıdan darlıklar var. Hani çok rahat bir dönemde değiliz. Hani kat maliyetleri, insanlar bugün taşınmayla ilgili bile bazı şeyleri tedirginlik çerçevesinde karşılıyor. Yani çok kolay değil ama mutlaka fayda sağlar, teşvik edici bir unsur olur ama hani %100 her şey çözüldü diyebileceğimiz bir noktaya gelmez.
Son sorum, artış sizce yeterli mi?
İnşaat maliyetlerindeki son bir senedeki artış kadar oldu. Tabii 2023 rakamları açısından baktığımızda hani biraz daha olabilir miydi gibi bir soru işareti var. Ama devletin verdiği önemli bir hibe.
Hani gerçekten yarısı mı oluyor? <laughs> Hani yarısı bizden ama gerçekten yarısına denk geliyor mu yani?
Yarısını kurtarır.
Mesela hani onu söyleyeyim.
Yarısını kurtaracak.
Şu an kurtarır. Tamam, güzel.
Yarısı.
Hani çünkü hatırlıyorum yayınlarda biz bunu kurtarmaz falan diyorduk. Yani metrekare nerelere falan geldi. Böyle yarısı bizden değil de hani çeyreği bizden gibi bir durum oluyordu. Ama şu an bu artışla beraber gerçekten yarısı bizden kısmına geldik. Şimdi bu bölümü de burada bence tamamlayalım. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Emlak Bülteni bugünkü bölümünü tamamladı. Instagram'da yayın kanalımız var. Hem bu videoları sizlere bildiriyoruz hem de bazen anketlerden sizin fikirlerinizi vesaire bu konuda bu kanalda alıyoruz. Bir dahaki bölümde, yeni bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bölümündesiniz. Her salı
Bunlarda herhangi bir çekincemiz olmayacak.
tek yetkili temsilci ve olabilecek.
Evet.
Biraz daha kısıtlı ama.
Bunlarda herhangi bir çekincemiz olmayacak.